29 Mayıs 1453. Dünyanın kaderini değiştiren gün. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapattı, Yeni Çağ'ı başlattı. 21 yaşındaki Osmanlı padişahı tarihe damga vuracak bir planla yola çıktı. 1453'te 80 bin kişilik Osmanlı ordusu, 1000 yıllık Bizans surlarının önüne geldi. Bizans, güçlü surlarına ve Haliç'e gerilen zincirlere güveniyordu. Günlerce süren kuşatmada dev toplar surları sarstı. En kritik hamle ise gemilerin karadan yürütülmesi oldu. Osmanlı donanması Haliç'e inince Bizans savunması çözüldü. 29 Mayıs sabahı İstanbul Osmanlı'ya geçti. Ayasofya camiye çevrildi. Konstantinopolis artık İstanbul'du. Bu fetihle imparatorluk bir dünya gücüne dönüştü. Sizce Fatih'in en büyük stratejisi neydi? Yorumlara yazın.